Kamu görevlilerinin kimlik bilgilerini kullanıp sahte e-imza alarak usulsüz ehliyet ve diploma düzenleyenlere yönelik yeni bir operasyon başlatıldı. Operasyon kapsamında 100'den fazla şüpheli hakkında gözaltı kararı var.
Sahte e-imzalarla ehliyet ve diploma üretildiğine yönelik haberler geçtiğimiz aylarda Türkiye'nin gündemine oturmuştu. Kamu görevlilerine ait e-imzalarla sahte ehliyet ve diploma çıkaran yeni bir çete ortaya çıkarıldı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı çetenin bu e-imzalar aracılığıyla sahte ehliyet ve diploma ürettiğini belirledi. Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nün teknik inceleme ve analizleri sonucunda sahte e-imzalarla 33 kişiye sürücü belgesi, 72 kişiye de mesleki eğitim sertifikası oluşturulduğu belirlendi. Çeteye yönelik operasyon için harekete geçildi. Başsavcılık biri örgüt yöneticisi, 18'i örgüt üyesi olmak üzere 125 kişi hakkında gözaltı kararı verdi. Ankara merkezli 22 şehirde yapılan eş zamanlı operasyonlarda 92 şüpheli gözaltına alındı. Emniyet güçlerinin diğer şüphelilerin yakalanması için çalışmaları sürüyor.